Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Helium Coin'den bahsedeceğim. Bu Helium Coin nerelere kadar geldi? Bir de alınıp yapılır mı? Yani ne kadar kazandırır? Etrafımızda ne kadar olması gerekiyor? Şöyle bir kısa bir çaplı bir değerlendirme yapacağım bu konu hakkında. Çünkü çok büyüdü bu Helium Coin. Hatta Ethereum'un yerini alabilecek derecede. Sebebi miner'lara ulaşabilsek Türkiye olarak, hani yurt dışından işte bir 6 ay dilimde geliyor, belki 3 ay dilimde geliyor. Bunun vergisi çok oluyor. Bunlara bir ulaşabilirsek şayet ki çok hızlı bir şekilde aslında kazmaya başlarız Helium Coin'i. Çok uzun zamanda ulaşabildiğimiz için zaten çok az Türkiye'de oluyor. Bir de meblağ çok yüksek oluyor. Yani alış meblağından kastım var. Mesela 500 dolarsa bir madenci hotspot, bunun bir de 200-300 dolarda vergisi oluyor. O yüzden neredeyse hemen hemen ekran kartı fiyatlarına denk geliyor. Ama kazancı ne kadar oluyor? Onu da hep beraber sizlere Explorer'ında göstereceğim. Şimdi burada direkt Helium'un sitesine girdim. Helium'un sitesinde bize burada rack'ları gösteriyor. Yani rack dediğim HNT'leri göstermekte. Hatta şurada da Explorer var. Buraya da gireceğim birazdan. Şunlar işte Bobcat'ten bizde çok kullanılan, belki dünya çapında kullanılan Bobcat, işte Longhub, MNTD, Nebra, SenseCap. Bunların 4'ü 5'i çok kullanılıyor. İşte bunları nasıl alacağız diye sorarsanız Bobcat'e şurada bir support'una girip işte Order Now'dan modeli Avrupa seçiyoruz. Bizde geçerli olan Avrupa. Şunu ne oluyor? Ne kadar? 429 dolar. Bobcat Miner 300. Yani 429 14 ile çarparsak çarpı 14 6000 lira yapıyor. Yani 6000 liralık, bir de bize dediğim gibi vergisi var bunun. Yarısı da vergisini koysalar yaklaşık 9000 lira gelir. 20-28 haftada da Nakliye siparişten itibaren 20-28 haftadır demekte kendisi. Coinbase ve Binance'da varmış Helium Coin. Yani 28 hafta çok çok uzun bir süre, dediğim gibi yaklaşık 6 ay kadar sürüyor. Ama ikinci el bizde de satanlar var. Onlar da çok fahiş fiyatlara satmakta. Dediğim üzere bütün sermaye sizsiniz, yatırımcı sizsiniz. Ben sadece böyle bir şeylerin de olduğunu, bu şekilde de kazımların olduğunu ve şu kadar meblağlar kazıldığını sadece göstermekle aslında yükümlüyüm sizlere. O yüzden kendi kararınızı kendiniz vermekle yükümlüsünüz. Öyle söyleyeyim size. Geçiyorum Bobcat'e. Şimdi Explorer'a geleceğim. Evet, dünyamız geldi. Şu anda 468.634 madencimiz var. Ve Amerika, işte Meksika, Avrupa, Japonya mı? Japonya'da var herhalde. Çin. Yani maşallah bayağı ülkemiz dolu. Çünkü dediğim gibi 468.000 madencimiz var. Şimdi ben Türkiye'ye geliyorum. Türkiye'de öncelikle çok az madenci sayısı olan illere bakacağım. Mesela Konya. Tıkladım bir tane. 4 dolar. Ama şimdi bu 30 günde mi kazmaya başlamış? Önemli olan bir de o. Onu tam kestiremiyorum. Herhangi bir taneyi daha tıkladım. Dediğim gibi 1.90 yani 30 günde mi kazıldı? 30 günden az bir zaman dilimi var. Onu tam kestiremediğimden SenseCap kullanıyormuş. Sadece onu biliyoruz. Yani bu dediğim gibi 30 günü ya 30 günden beri kazıyor ya kazmıyor ya da tam oturtturamadı. Çünkü bunların arasında bir 300 metrelik bir mesafe olacak. Yani atıyorum buradan üst komşuna kurdum bir tane hotspot. Bir tane de kendine kurdun hotspot. Yani üst komşunla kendin arasında 10 metre var. Olmuyor. Kazımın şeyi düşüyor. Kazandığın meblağ ve para düşüyor. Çok yakınında olduğu için. En az 300 metre mesafede ve düşünün 300 metre orada var. Sağınızda 300 metre solunuzda, 300 metre önünüzde, arkanızda. Bu şekilde bir madencilik yapısı kurarsanız müthiş rakamlar elde edebilirsiniz. Bunu da belirteyim size. Şimdi ben bu arada yine az şeyler arıyorum. Eskişehir'de mesela var. Tıkladım birine.
Mesela bu da 94 dolar kazanmış. Şimdi aradaki mesafeleri şu anda kestiremiyorum. Bobcat kullanıyormuş vesaire vesaire. Şimdi buna tıkladım. Bu da 45 dolar. Sadece bir kişi mesela bu ama hepsiydi. Bakın. Şunu tıklayayım. 27 dolar. Sadece bu da bununla iletişime geçmiş. Yani burada da aslında yapılanma önemli olan. Eğer o yapılanmayı düzgün kurarsanız güzel rakamlar elde edersiniz. Şimdi tekrardan Yalova'ya geldim. Hatta Yalova'ya değil Bursa'ya geleyim. Adapazarı var. Şöyle küçülteyim biraz Bursa. Şuradan bir tane rastgele yine seçtim. 300 dolar. Yani ayda 300 dolar bence güzel bir rakam şu anda. Yaklaşık 2 ayda vergisiyle beraber cihazın parası çıkıyor. Yani amorti süresine bakın. Çok çok kısa bir amorti süresi var. Yani bu arada da helyum ne kadar? Onu da şimdi göstereceğim size. En son 35 dolardı. Bakın ama etrafındaki hiç yok. Şurada komple ağ kurmuş. Şimdi şurada bir tane daha tıklayayım. Mesela şunu tıklayayım. İki tane var. Birini seçtim. Bir gün önce yazıyor. 30 günde bakın 1.32 diyor mesela. Yani gördüğünüz üzere 1.32 diyor 30 günde. Yani bunu dediğim gibi ya yeni başladı ya da daha ağı yeni kurdu. Onun yapılanmasını nasıl yapıyorlar? Şu anda tam olmadığı için cihaz çözemiyorum. Ama bildiğim bir şey varsa 300 metre mesafe şart. Yani bu arkadaş da neredeyse İstanbul'a kadar ağ kurmuş vaziyette. Şimdi bakın. Bunu pardon özür dilerim. Bunu az önce tıklamıştım. Şuradan şunu tıklayacağım. 176 dolar mesela. Bu da Bursa içi komple kurmuş. Yani bu meblağlar evet kazanılıyor. Bu şekilde rakamlar dönüyor. Avrupa'ya hiç bakmıyorum zaten. Avrupa inan daha düzgün rakamlar kazanıyordur.
137 dolar bu da. Yani bundan 7-8 ay önce yaptığım videoyu izlerseniz, yukarı bırakacağım o videoyu da. İzlediğiniz takdirde ne kadar madenci sayısı az ve ne kadar paralar kazanıldığını ilk girenleri görmüş olursunuz hem orada. Bizim daha Türkiye'de hiç yoktu yani. Belki saysan 10 taneydi. O yüzden yeni nesil artık bu. Mesela ben de Evir bir sipariş ettim Avrupa'dan. Onu bekliyorum. O da havanın partiküllerini ölçüp bize Planet Watch hediye etmekte coin'i. Yani o partikülleri karargaha yolluyor. Yani onlar da herhalde büyük ihtimal zamanı gelince büyük şirketlere satacak diye kafamda sadece geçirdim. Onun yerine bize Planet Watch olaraktan bir ödül sistemi var. Evir, o da bir kutu. Yani onu sipariş ettim. Bakalım onu da bekliyorum. Şubat gibi gelecek inşallah. Onun yerine MXC coin'i var. O da aynı hotspot gibi kazılıyor. Yani Ethereum'dan ziyade veya işte Toncoin var şu anda, Raven var. Var da var, bir dünya coin var kazılacak. Onlardan ziyade artık daha az enerji yakıp bu yeşil enerji dedikleri mesela az enerji yakıp çok coin kazanma için bunlar biçilmiş kaftan şu anda. Ama dediğim gibi yatırımcı sizsiniz. Kendi kararınızı kendiniz vermekle yükümlüsünüz. Ben sadece böyle bir görsel olarak sizlere sunmaktayım. Yani anlatacaklarım bu kadar. İşte ekosistemleri, bunların hepsini okuyabilirsiniz. Ne işe yarıyor bu hotspot? Yani faydalı mı, faydasız mı? Zararı var mı, yok mu? Bunların hepsine burada bakabilirsiniz. Burada hepsi var yani. Yayınım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.